Herkese merhabalar. Bendeniz Mahir Şanlı. Mitoloji Dünyası sayfasının kurucusu ve yöneticisi. Sayfayı aşağı yukarı 2 yıl önce kurduk ve bu 2 yıllık süre zarfında takipçilerimizden oldukça güzel dönüşler aldık. Paylaşımlarımız sürekli yüksek beğenilere ulaştı. Nihayetinde özel mesaj kutumuz podcast ya da YouTube kanalı kurmamız yönündeki isteklerle doldu. Bu isteklere daha fazla kayıtsız kalamadık ve bu karantina döneminde böyle bir çalışmaya başlamayı uygun gördük. Fırsat bulduk daha doğrusu. Bu ilk kaydımızdır ve bundan sonra ara ara podcast yayınları yapmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiğince, fırsat buldukça. Podcast kanalımızda da tıpkı Mitoloji Dünyası sayfası Twitter sayfasında olduğu gibi tanrıları, kahramanları, şeytanları, mitleri anlatmaya devam edeceğiz. Olabildiğince fazla insana mitolojiyi tanıtmayı amaç edineceğiz. Evet, bugün ilk olarak İskandinav mitolojisini tercih ettik. İskandinav mitolojisinden Loki adlı karakteri, tanrıyı sizlerle buluşturmayı uygun gördük. Neden Loki diye soranlar olabilir tabii. Çünkü İskandinav mitolojisi deyince akla ilk gelen baş tanrı Odin ve sonra Thor çekiciyle meşhurdur. Güç ve kudretin simgesi bu iki tanrı dururken neden Loki ile başladınız gibi bir soru gelebilir. Biz mitoloji dünyası olarak herhangi bir kültür arasında ayrım yapmıyoruz. Elimize geçen kaynaklardaki tüm bilgileri, işte İskandinav, Yunan, Mısır, Türk, Slav mitolojisi, hepsini ama hepsini elimizden geldiğince eşit ağırlıkta yer vermeye çalışıyoruz. Çünkü mitolojinin bütünsel olarak insanlığın yazılmamış tarihi olduğuna inanıyoruz. Geçmişteki kahramanların zamanla mitleşerek tanrılara dönüştüğünü düşünüyoruz. Ve bu bağlamda tüm insan ırkının birbiriyle alışveriş yaptığını, birbirleriyle etkileşim halinde bulunduğuna inanıyoruz. Ve bu bakımdan tüm mitlere, mitolojilere yer vermeye çalışıyoruz. Şimdi sadece mitolojilerdeki bu eşitliği göz önünde tutmuyoruz. Panteonlardaki tanrılar arasında da aşağı yukarı bir eşitlik sağlamaya çalışıyoruz. Hani genel manada yorumcular işte iyi tanrılar, kötü tanrılar, işte şeytanlar gibi tanrılar arasında ayrımlar yapmaktadırlar. Ve tabii ki okuyucu da buna göre bir pozisyon belirlemekte işte iyi tanrı olarak veya baş tanrı olarak, güçlü tanrı olarak görülenleri daha fazla itibar etmekte, diğerlerini pek tanımamakta. Biz bunu da yanlış buluyoruz. Biz tüm panteonun bir bütün olduğunu, her tanrının iyilik olsun, kötülük olsun, yani Loki'nin mesela lakabı sinsi tanrıdır. Sinsi tanrının da panteonda oldukça fazla rolü olduğunu düşünüyoruz ki bunları birazdan sizinle paylaşacağız zaten. Mitoloji meraklılarına tüm tanrıların ve tüm karakterlerin tanıtılmasını daha faydalı buluyoruz. Loki'de bunu yapmayacağız zaten. Diğer mitolojilerde de aynı yola başvuracağız. Daha az tanınanları, günümüz tabiriyle ötekileştirilenleri ön plana çıkarmayı düşünüyoruz. Mesela Medusa, Yunan ve Roma mitolojisinde kendisine yer bulur. Evet, Medusa kendine bakanları taşa çevirir, işte gövdesi yılan şeklindedir vesaire. Ama Medusa'nın da bir hikayesi vardır. Hani Medusa olana kadar, yılan kadın olana kadar gelen bir hikayesi vardır. Masum başlayan sonra canavara dönüşen bir hikayedir bu. Keza Lilith aynı şekilde ilerleyen dönemde çocukların düşmanı olarak görünen, çocuk işte yeni doğan çocukların canavar olarak görünen bir karakterdir. Oysa Lilith mitolojiye göre yaratılan ilk kadındır. Dionysos keza dışlanmış bir tanrıdır. Kendisine zorla yer edinmişse de sonrasında ama baştan dışlanmıştır. Hera tarafından sürekli taciz edilmiştir. İşte hasta olması sağlanmıştır vesaire vesaire. Hatta önce bir öldürülür sonra diriltilir vesaire. Bunun gibi karakterleri biz ön plana çıkarmayı düşünüyoruz. Alkarası'nın böyle bir arka planı yok gerçi ama biz Alkarası'nın da Erlik'in de Türk mitolojisinin karakterleri, ögeleri olarak onların da tanıtılmasından yanayız. Çünkü iyiyi ve kötüyü aynı anda sunarsanız insanlar aradaki farkı daha rahat anlayabilecektir. Ama hani siyahla beyaz gibi yan yana konulduklarında her iki renk de daha berraklaşır, daha netleşir koyu ve açık olarak. Biz buna inanmaktayız. Yayın politikamız da bu şekilde devam edecek. Evet, Loki ile başlarken Loki'nin ismiyle başlayalım önce anlatmaya. Loki'nin ismi düğümlemekten geliyor. Eski Norse dilinde, yani kuzey dillerinde. Norveçlerin, işte İsveçlerin konuştuğu eski dilde, Vikinglerin konuştuğu dilde düğüm manasına geliyor. Neden bu sözcükten türetilmiş dersek, genel kanı, genel görüş Loki'nin ilk balık ağını yaratan kişi olması sebebiyle balık ağı da düğümlenerek yapılan bir alet, araç.
O sebeple düğümlemek tabirinin Loki'ye yapıştığını veya işte Loki'nin isminin o sebeple geldiğini söyleyen hatır sayılır kişi var. Bununla beraber tuzak kurmak, tuzağa düşürmek, işte başına çorap örmek gibi deyimleri de, tabii bunun Norse dilindeki karşılıklarını tam olarak şu an söyleyemeyiz. Ama bunların da hani tuzak kurmayla alakalı da bir ilişkisi olduğu düşünülmekte. Loki'nin ailesine, kökenine inecek olursak, Loki'nin babası Farbauti isimli bir buz devidir. Annesinin ismi Laufey'dir. Laufey'in dev ya da tanrıça olduğuyla alakalı elimizde net bir veri yok. Ama genel kanı yine okuduğum kadarıyla Laufey'in bir tanrıça olduğunu söyleyebiliriz. Loki devlerin kökeninden geliyorsa, yani bir dev çocuğuysa Asgard'a nasıl girdi? Yani Asgard, Aesir tanrılarının bulunduğu 9 dünyadan biri olan Asgard buraya nasıl dahil oldu diye bir soru gelebilir ki bu soru haklı bir sorudur. Devlerle tanrılar sürekli savaş halindedir. Sonrasında da öncesinde de hani dünyanın yaratılış anından itibaren birbiriyle çelişki halindedirler, çatışma halindedirler. Çünkü nihayetinde insanlar arasında da gördüğümüz iktidar kavgası vardır. En yukarıda olma kavgası vardır. Tanrılar üstün gelmişlerdir. İşte Loki'nin rolü burada öne çıkmaktadır. Odin Loki sayesinde devler hakkında birçok bilgi elde etmiş ve bu bilgilerde tanrıların devlere karşı üstünlük kurmasına yardımcı olmuştur. Bu yardımları sebebiyle Odin Loki'yi tutmakta, Loki'yi hatta kan kardeşi olarak kimi metinlerde geçmekte, Asgard'a kabul etmiştir. Aesirli tanrıların arasına katmıştır. Loki'nin zaten genel olarak mitlerde gördüğümüz odur. Diğer tanrılara karşı kendini üstün görmesi de bu sebepledir. Sonuçta Odin baş tanrıdır. Her şeyin babası olarak geçer. Loki de Odin'in kan kardeşi olarak kendisinin diğer tanrılardan üstün olduğunu düşünmektedir. Bu düşüncenin de bir mantığı vardır doğru. Loki'nin tabii anne babasını söyledik. Anne babasının isimlerini söylemişken araya bir not düşmemiz gerekiyor. Çünkü Marvel karakteri olarak da bir Thor var, Loki var, Odin var. Zaten insanların büyük bir çoğunluğu İskandinav mitolojisindeki bu karakterlere aşinalıkları Marvel karakterlerinden geliyor. Marvel'de gördükleri senaryo ile geliyor. Yalnız bu senaryoda sıkıntı Loki'nin anne ve babasının isimlerinin ters olarak yazılması.
Marvel'i izleyenler bileceklerdir. Annesinin ismi Farbauti, babasının ismi Laufey olarak geçiyor ki gerçekte babasının ismi Farbauti, annesinin ismi Laufey'dir. Marvel yapımcılarının ya da senaristlerinin bu değişikliği neden tercih ettikleri konusunda pek bir fikrim yok. Belki isim olarak hani kulağa hoş gelmiyordur. Hani erkek ismi ya da kadın ismi. Burada isim ve cinsiyet birbirine uymadığı için değişiklik yapmış olabilirler. Ya da yapımcılar İskandinav mitolojisini okurken burayı yanlış kopyaladılar. Orayı tam bilemiyoruz tabii ki. Gel gelelim Loki'nin eşlerine ve çocuklarına. Loki'nin iki karısı vardır bildiğimiz kadarıyla. Biri Angrboda, diğeri de Sigyn. Angrboda yine kendi kökeni gibi devdir. Buz devidir Angrboda. Sigyn ise tanrıçadır. Angroboda'dan 3 çocuğu olmuştur Loki'nin. Bunlar önemlidir çünkü her üçü de İskandinav mitolojisinde özel yerlere sahiplerdir. Fenrir dev kurttur ve nihai savaş olarak adlandırılan Ragnarok'ta Odin ile savaşacak olan karakterdir. Hel yeraltı dünyasının kraliçesidir. Onun tasviri de bir yüzünün bir tarafı canlı, diğer tarafı ölü olarak tasvir edilir genellikle. Ve üçüncü çocukları Jörmungandr. Jörmungandr da devasa bir yılandır ama hani devasa yılan derken bir piton gibi falan düşünmeyin. Çok daha büyük. Çünkü gövdesiyle tüm dünyayı sarmaktadır. Hani dünyanın etrafını komple sarmaktadır. Ve bu da yine son savaşta devler ve devlerin tarafında olan tanrılarla veya yaratıklarla tanrılar arasında, Aesirler ve Vanirler arasında olacak savaşta Thor'a karşı savaşacak olan yaratıktır Jörmungandr. Yani düellolar Fenrir, Odin, Jörmungandr, Thor şeklinde olacaktır. Zaten Jörmungandr'ı İskandinav mitolojisine aşina olanlar tasvirlerden hatırlayacaklardır. Dünyayı tasvir ederken dünyanın etrafında bir yılan komple gövdesiyle çevirir. İşte o yılan Jörmungandr'ın ta kendisidir. Tabi Fenrir demişken oraya bir not daha düşmekte fayda var. Böyle artı parantezleri ben çok kullanacağım herhalde. Fenrir'in iki çocuğu vardır. Biri Hati, diğeri Sköll. Sköll, şöyle anlatayım. İskandinavlara göre güneş ve ayın gökyüzünde birer at arabasıyla çekildiğine inanılır. Bu şekilde gün ve gece sürekli dönüşüm halindedir. Bu atların iyi gidebilmesi için hani bıkkınlık göstermemeleri veya normal hızlarından yavaş gitmemeleri için her iki atın at arabasının da peşinde birer kurt vardır. İşte bu kurtlar Hati ve Sköll'dür.
Hati ayın peşine düşer, yani ayı taşıyan arabanın peşine düşer. Sköll de güneşi taşıyan at arabasının peşine düşer. Hati ve Sköll Fenrir'in çocukları olması sebebiyle yani gece ve gündüzün oluşumunda da yine Loki'nin rolünü görmekteyiz. Hani Loki sinsi tanrı, işte kötü tanrı, fesatlık tanrısı falan diyoruz ama genel olarak baktığımız zaman böyle kritik noktalarda bu adamın emeği var. Kaldı ki Thor'un çekicinde de bunun emeği var. İşte Odin'in mızrağında olsun, atında olsun hepsinde Loki'nin bir payı var. Onun için Loki'nin önemi gerçekten düşünüldüğünden ya da anlatıldığından daha fazla. Gelelim diğer çocuklarına. Diğer iki çocuğu Tanrıça Sigin'den olmuştur. Vali ve Narfi. Bunlar hakkında böyle çok uzun detaylı şeyler yok elimizde, metinler yok ama ikisinin de geçtiği çok önemli bir mit var. Onu kısaca anlatmak isterim ki bu hem İskandinav mitolojisinin en güzel hikayelerinden biridir hem de ceza ve adalet konusunda bize fikir verir. Diğer miti kısaca anlatacağım çünkü o mit daha farklı, belki ona daha ayrı bir podcast anlatmamız gerekecek, kaydı yapmamız gerekecek. Onun için orayı kısaca geçeceğim. Loki Asgard'da büyük bir günaha imza atar. Nihayetinde Asgard'da barınma şansı kalmamıştır. Ve kaçar. Tanrılar peşindedir. Midgard'a gelir. Yani insanların yaşadığı dünyaya gelir. Burada bir dağ evine sığınır. Ki bu dağ evini daha önceden kendisi bizzat inşa etmiştir. Çünkü kendisi sürekli kötülüklerle, işte böyle fesatlıklarla uğraştığından bir gün başının belaya gireceğini biliyordur. Ve bu belaya girdiği zaman sığınacağı bir yeri olsun istiyordur. İşte o yer dağ evidir. Dağ evinde yaptığı bu ev dört yöne bakan kapıları olan bir evdir. İşte düşmanları geldiği zaman onları daha önce görüp tedbirini alabilsin diye bu şekilde inşa etmiştir evi. Burada saklanırken işte başta bahsettiğim hani Loki'nin o isminin ağdan, balık ağından gelmesine sebep olan balık ağını ilk burada inşa etmiştir. Ki balık ağıyla, yani kendi yaptığı, icat ettiği balık ağıyla tanrılar onu yakalamıştır. Nihayetinde tanrılar onu yakalarlar ve büyük günahını ödetmek için bir yeraltı mağarasına götürürler. Derinlerde, izbe, karanlık, hiçbir şekilde gün ışığının sızmadığı çok derinlerde bir mağaraya götürürler. Mağarada sarkıçlar vardır, sarkıtlar vardır, kayalıklar vardır. Bir kayalığa hapsetmek isterler. Bunu nasıl yapacaklarına dair düşünürlerken Sigyn iki çocuğuyla Vali ve Narfi ile içeri girer. Orada tanrılar Loki'nin büyük günahını da hatırlayarak bu iki çocuğu öldürmeye karar verirler. Ki bu çocukların hiçbir suçu günahı yoktur aslında. Çocuklardan Vali'yi kurda çevirirler ve Narfi'ye saldırır Vali.
Narfi'nin göğsünü parçalar ve göğsünden aşağı bütün iç organları dökülmeye başlar Narfi'nin. Ve Vali sonra ormana doğru kaçar gider. Vali orada artık diğer hayvanlarla boğuşarak büyük ihtimal orada öldü. Çünkü daha sonra bir haber alamıyoruz. Narfi'nin ise dökülen bağırsaklarından tanrılar o bağırsakları çelik ipe çevirirler ve o iple, yani kendi çocuğunun bağırsaklarıyla Loki'yi o kayalığa hapsederler, bağlarlar. Ve tüm bu olanlar Sigin'in gözleri önünde olmuştur. Sigyn ağlamıştır, yalvarmıştır ama hiçbir şekilde fayda etmemiştir. Tanrıların öfkesi dinmemiştir çünkü. Nihayetinde Loki o kayalığa hapsedilmiştir. Bu cezayı da yeterli görmezler tanrılar. Ve çok zehirli bir yılan bulup hemen Loki'nin tepesindeki sarkıta asarlar yılanı. Onu da çok aynı iplerle bağlarlar. Yılan da bir yere kıpırdayamaz. Sadece kafasını oynatabilir ve kıpırdayamadığı için de sürekli olarak o çok zehirli olan tükürüklerini aşağı doğru atmaya başlar. Yılan Loki'nin tam tepesinde olduğu için attığı zehirlerin tamamı Loki'nin üzerine gelir. Ve her seferinde Loki'nin gözlerine gelir. Loki çok büyük acılar çeker gözüne gelen zehir sebebiyle. Nihayetinde bu cezayı yeterli görürler. Sigin'e derler ki sen eğer buna müdahale, yani zaten Sigin'in o ipi çözmesi mümkün değildir. Ama müdahale edersen devamını işte Loki'ye yardım edeceğim diye işte kayayı falan kırarsan o zaman hem sen hem Loki'nin hayatı sona erecek diye tehdit ederler. Sigyn o yüzden hiçbir şey yapamaz. Tanrılar gittikten sonra yılanın sürekli zehir atması ve Loki'nin her seferinde inanılmaz çığlıklarla bu zehrin acısını dışa vurması Sigyn artık bir yerden sonra dayanılmaz gelir. Nasıl hani sonuçta yardım edemeyeceğini de bildiği için oradan kurtulması manasında aklına bir çözüm gelir. Yılanın attığı, tükürdüğü zehirleri bir kapta toplamaya başlar. En azından bu şekilde kocasının zehirle alakalı acısını dindirmiş olur. Oradaki hapislik hayatına bir son veremeyecektir. Ama nihayetinde bu zehire maruz kalmasını engelleyecektir. Bu şekilde kocasına yardım eder. Ve fakat tasın da belli bir ölçüsü vardır. Yılan tükürdükçe o tas dolmakta ve belli bir zaman sonra o tasın tekrar boşalması gerekmektedir. Sigyn bu tası boşaltmaya gittiği an yılanın zehirleri tekrar Loki'nin yüzüne, gözüne gelir. Ve bu sırada Loki'nin feryatları tüm dünyayı sallar. İskandinavlara göre, yani eski Vikinglere göre dünyadaki depremlerin sebebi budur. Yani o yılanın Loki'yi zehirlemesi, Loki'nin canını yakması, Loki'nin de bu acıyla feryat etmesiyle dünya sallanır. Bu hikayeyi anlattıktan sonra hani Vali ve Narfi olayını tek geçtiği yer burası bildiğimiz kadarıyla. Özetle bu şekilde. Yani bu mit de kitaplarda Loki'nin cezası olarak geçer. Evet, Loki'nin çocuklarını saydık. 3 tane Angroboda'dan canavar çocuklar, 2 tane de Sigin'den Vali ve Narfi. Yani 5 çocuğun babasıdır Loki. Ama Loki'nin bir çocuğu daha vardır. 5 çocuğun babasıdır dedik ama bir çocuğu daha olduğunu söyledik. Bu nasıl oluyor derseniz Loki bir çocuğun da annesidir. <laughs> Böyle ilginç de bir olay var. Onu da anlatalım hemen. Asgard, yani Aesir tanrılarının dünyası, 9 dünyadan biri olan Asgard'ın etrafı güvenlik açısından dik duvarlarla çevrilmesi gerekir ve bunu ancak ve ancak bir dev yapabilir. Sonunda bir deve tanrılar ikna ederler yapılma konusunda. Dev de karşılık olarak işte bir tanrıçayla evlenmek istediğini söyler. Önce buna itiraz edilse de sonradan bir çözümünün bulunacağına dair düşüncelerle bu kabul edilir. En son Loki'nin önerisiyle işte vakit tam olarak aklıma gelmemekle beraber misal olarak veriyorum. 6 ayda bitecek olan normal şartlarda 6 ayda birkaç kişiyle yapılabilecek duvarı tek başına bir ayda bitirmesi istenir bu devden. Eğer bunu başarabilirse duvarı örmesine karşılık olarak işte tanrıçayla evlenecektir. Dev bunu kabul eder ve işe girişir. Tanrıların görmediği, tanrıların es geçtiği nokta devin sahip olduğu attır. Svadilfari adında muhteşem bir ata sahiptir dev. Hem kendi güçlüdür hem atı yamandır. Bu sayede devasa kayaları peş peşe dizmeye başlar ve çok kısa bir sürede Asgard'ın etrafında devasa bir duvar yükselir. İş yavaş yavaş nihayete ermek üzeredir. Artık bir günlük süre kalmıştır. Zaten kalan iş de aşağı yukarı bir gündür. Loki burada hani öneriyi kabul ettiren Loki olduğu için tanrılardan bu sorunu Loki'den çözmesini isterler. Loki düşünür taşınır. Eğer ertesi gün duvar biterse bir tanrıçayı kaybedeceklerdir ve bu tanrıçayı kaybetmeleri halinde diğer tanrıların Loki'yi affetmelerine imkan yoktur. Onun için bir çözüm bulmak zorundadır. Ki İskandinav mitolojisine baktığımız zaman genel mitler bu şekildedir. Loki bir sorun yaratır. Sonra tanrılar Loki'den o sorunu kendisinin çözmesini isterler ve olaylar gelişir.
Loki buradaki sorunu da şöyle çözer. <laughs> Biraz önce bahsettiğim gibi Svadilfari gerçekten çok muhteşem bir attır. Bunun dikkatinin dağıtılması gerekir ki at yavaş çalışsın ya da çalışmasın, oradan uzaklaşsın. Dev de bu duvarı bitiremesin. Loki de bir dev şeyinden geldiği için, kökenden geldiği için devlerde kılık değiştirme olayı da vardır. Büyü de yapabilirler, sihir de yapabilirler. Loki bu özelliğini kullanır ve bir at kılığına girer. Dişi bir at kılığına girer ve Svadilfari'yi peşinden koşturarak, ona cilve yaparak iş alanından uzaklaştırır ve onunla birlikte olur. Bu birliktelikten hamile kalır, <laughs> gebe kalır ve diğer tanrılar görmemesi için de uzaklara gider. Uzak diyarlarda çocuğunu dünyaya getirinceye kadar kalır. Sonrasında geri gelir. Hem tanrıların sorununu çözmüş olur hem de çok daha iyi bir işe imza atmış olur. Çünkü Odin'in bütün tasvirlerinde gördüğümüz 8 ayaklı o muhteşem atı Sleipnir, Svadilfari'nin oğlu Svadilfari ve Loki'nin oğludur. Yani Loki Sleipnir'in annesidir. Yani toplamda 6 çocuğu oldu Loki'nin. 5'inin babasıdır. Sleipnir'in ise annesidir. Başta da belirttiğim gibi Loki böyle çok ötekileştirilir, işte sinsi tanrı, fesat tanrı vesaire gibi isimler takılır ama bakın Sleipnir de mesela İskandinav mitolojisi için önemli bir karakterdir. Odin'i güçlü kılan işte Gungnir'le beraber, yani mızrağıyla beraber Odin'in güçlü olmasını sağlayan önemli bir unsurdur Sleipnir. Çok hızlıdır, çok güçlüdür, yılmaz, işte Odin'le beraber savaşır hatta. O bağlamda Loki'nin bu atı da Odin'e armağan etmiş olması önemlidir. Loki hakkında söyleyebileceklerimiz, anlatabileceklerimiz şimdilik bu kadar. Aslına bakarsanız Loki'nin çok hikayesi var. Hepsi ayrı ayrı podcast isteyen hikayeler. Ama girişi bu şekilde yapalım. Şimdilik Loki hakkındaki bu bilgilerle yetinelim. Devamında yeni podcastlerle karşınızda olacağız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.